Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma İplerin Rüyası'na hoş geldiniz. Şimdi size bu videomda bu pullu oyanın, yani diğer adıyla firketin oyası diyorlar bizim burada. Onun yapılışını göstereceğim size. Bakın ben bunları böyle rengarenk yaptım. Evet arkadaşlar, şimdi bu oyalarımızın nasıl yapıldığını göstereceğim. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Pul oyasının yapılışını göstereceğim. Şimdi şu ipleri bu şekilde pulları ipe geçirdik. Bobinimize geçirdik. Ve şimdi yapılışı. Bir zincir çektik. Böyle bir aparatımız var. Firketin diyoruz biz. İpi etrafına doluyoruz. Bir tane pul alıp bir zincir çektik. Dibini 4 kere dolduruyoruz. Mil üstüsü sık iğne olarak. Şimdi oraya ufak bir örümcek yapacağız. Bakın ufacık bir örümcek yapıyoruz. Pulu getirip aparatımıza dolayıp bir zincir çekiyoruz. Ve örümceğin içini 4 kere dolduruyoruz. Aslında yapılışı çok basit. Bakın şimdi yine küçük bir örümcek. Pulla beraber ipi doluyoruz. Pullar tabii öbür uçta kalıyor. Şimdi bir zincir çekip o örümceğin içine dolduruyoruz. Evet, tekrar örümceğimizin içini 4 kere sık iğne olarak dolduruyoruz. Bakın, doldurduklarımız bir tarafta, pullar bir tarafta kalıyor. Sonra yaptıkça firketinden çıkartıyoruz. Aslında çok basit arkadaşlar, kolay.
Evet, 4 tane sık iğne, bir tane küçük bir örümcek. Bakın. Evet. Bir tane zincir. Şimdi doluyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle firketinden hepsini çıkarayım. Bakın. Bakın böyle oluyor. Evet, şu uçlardan cembere dikilecek. Buralardan. Ve bu şekilde. Hepinize kolay gelsin diyorum. İyi günler.